Erken seçimde AK Parti'ye vereceğim tabii. Ee, çünkü diğer partiler e, şeyleri ne diyorlar? Diğer partilerin e, bize önerdiği fikirleri falan bana uymuyor. O yüzden AK Parti'ye vereceğim. Terörü bitirebilecek parti AK Parti olduğunu düşünüyorum. O yüzden vereceğim.
Erken seçimde AK Parti'ye oy vereceğim. Neden AK Parti? Yani benim yaşım yirmi yedi. Çok e, eskileri bilmiyorum ama ben çok sık yurt dışına gidip gelen de bir vatandaş olaraktan Türkiye'nin e, son bu on on beş yıllık süreçte e, dünya literatüründe daha önemli yere sahip olduğunu düşünüyorum. E, bunu oraya gittiğim vatandaşlar da anlatıyor ve benden yaş olarak büyük insanlar da anlatıyor. Bayağı büyük başarılara imza atıldığını da ben gündemi takip eden biri olarak görebiliyorum. Daha öncekilerin eksik yaptıklarını da görüyorum. Dolayısıyla da AK Parti.
AK Parti. Devletin üstüne oynanan çok büyük oyunlar var. Bunu hepimiz görebiliyoruz zaten. Aklı olan da görebilir. Avrupa'ya baktığın zaman bir kişinin üstüne oynuyor Türkiye'nin üzerinde. Bu da açık ve net kime oy vereceğimizi, kimi destekleyeceğimizi gösteriyor zaten.
Tabii ki AK Parti'ye. Ben çalışan insanım, AK Parti'yi seviyorum. Yapılan hizmetleri seviyorum. Bunları göz göre göre yapamayız yani.
Benim şu an oy verebileceğim bir siyasi parti yok ya. Öyle bir temsil yetkisi yok yani. Benim görüşlerimi temsil edebilecek veyahut da şu anda Türkiye'nin yararı için çalışabilecek hiçbir parti görmüyorum ben.
Biz AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyoruz. Hem Türkiye'nin hem ümmet adına onun daha iyi işler yapabileceğini düşünüyoruz. O yüzden o partiyi destekliyoruz.
AK Parti on iki senelik gösterdiği performanstan dolayı on numara. Başka bir yorum, her zaman için Türkiye için en büyük golü atan parti o. Diğerleri fasafiso.
E, bunu deklar etmekte bir sakınca görmüyorum. E, <laughs> yani şöyle ifade edeyim. E, artık tarafını belli etme zamanı diye düşünüyorum. Çünkü vatan hainlerinin olduğu bir yerde ben onlarla aynı yerde görmek istemiyorum. Birinci parti olarak yine de AK Parti düşünüyorum yani onlara oy vereceğim. Ama nedeni siyasi değil, kesinlikle vatan meselesi olduğu için artık bu iş vatan ve bayrak meselesi haline getirildi. E, hainleri kesinlikle tasvip etmiyorum. Yani onlar ellerinden geleni yapıyorsa biz de yapmalıyız.
AK Parti. Yaptıkları ortada sonuçta. AK Parti'nin yapmış olduğu ortada. Herkes tarafından biliniyor.
Ben M H P'yi düşünüyorum. Neden M H P? Benim görüşlerime bir tek M H P şu anda karşılık verebiliyor.
Ben hiçbir partiye oy vermeyi düşünmüyorum şu an. Yani şu an Türkiye'de hiçbir siyasi parti beni temsil etmiyor.
M H P. O, o partiyi tuttum da ondan.
Tabii ki AK Parti'ye. on üç senede çok şeyleri değiştirdiği için.
Ya AK Parti de. Neden AK Parti? Tayyip'i seviyorum o yüzden. AK Parti daha doğru olduğu için. İş yaptıkları için. on iki senedir hep iş yapıyorlar.
AK Parti. Yani AK Parti kuruluşunda yer aldım. O gün bugün AK Parti'yi destekliyorum. Politikaları e, hayat görüşüme uygun.
Bundan sonra da büyük ihtimal AK Parti devam eder.
Milliyetçi Hareket Partisi. Neden mi? Sevdiğimden. Sevdiğim için.
AK Parti. on iki yıl boyunca hiç görmediğim kadar özgür olduğumu hissediyorum. Ee, ülke çapındaki gelişmeler, ülke çapındaki e, inkişaf, demokrasi, demokratik adımlar her türlü e, on iki sene öncesinde e, gözle görülür bir şekilde bir değişim var. Ve ben bunu fark ediyorum. Ve bu sebepten dolayı oyumu AK Parti'ye vereceğim.
Ee, şu an kararsızım ya. Ya ülkedeki son durum işte. Bazı terör olayları, bazı terör olaylarının seçime bağlanması. Biraz kararsızım aslında.
Şimdi onu sormadan önce şunu söyleyeyim önce. AK Parti'nin tek rakibi kendisi diye düşünüyorum. Eğer e, ta, takribi bunları da sıralayabilirim. Tabii kendilerine de Sayın Başbakan'a da bunu ileteceğim. Eğer o bariz hatalar, küçük hatalar yapılmasa yüzde yetmiş oy alırdı AK Parti. Çünkü karşısında gerçekten rakip yok.
T K P, Türkiye Komünist Partisi, çünkü görüşümü savunuyor. Siyasi ideolojisine güveniyorum. Bu yüzden T K P'ye veriyorum.
A K P olabilir. Neden mi? Benim için öyle belki. Bilmiyorum sizin için.
Şu an kararsız.
Düşünüyoruz abim şu an. Abim işte her şey. Ekonomik şartlar. Piyasalar ne bileyim. Düşünüyoruz da.
Ya yaşam yani politikacılardan biraz kaynaklanıyor. Politikacılar e, biraz güven vermiyor diyeyim sana.
Ben AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum. Ben yirmi sekiz Şubat döneminde çok derin acılardan geçmiş bir öğretmenim. Şu an başörtümle bir buçuk yıldır derslerime girebiliyorum. Ve gereksiz yere yaşadığım şeylerin şu an ne kadar komik, basit, küçük şeyler olduğunu gördüm. Ve bunu da bana sağladığı için teşekkür ediyorum.
AK Parti. İstikrar için. Bir de AK Partili olduğum için.
AK Parti genel olarak. Çünkü sevdiğimiz için. Yani AK Parti'yi seviyorum ben. Onunla gurur duyuyorum. O geldiği zaman her şey değişti.
Geniş tabanlı koalisyon bu ülkenin kurtuluşu.
Hiçbir partiye oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü siyasetten bu işin çözüleceğine inanmıyorum kardeşim.
AK Parti. Devam on, ona verdim daha önce, yine de ona vermek istiyorum.
Erken seçimde öncelikle hangi partiden e, öncesinde aslında Türkiye'nin e, ekonomisi ve diğer alanlardaki gelişimi için e, nasıl bir yöne gitmesi gerektiğini e, düşünmek gerekiyor. O yüzden geçmiş dönemdeki e, Türkiye'nin e, mevcut e, yönetimlerinden ders alıp son yönetimde iyi değerlendirip halkın bence buna yönelik bir seçim yapması gerekiyor. Parti ismi söylemekten çekindiğim için değil, ben herhangi bir parti tuttuğum için de değil ama bugün bir gerçeği de inkar etmemek gerekiyor. O yüzden tabii ki AK Parti diyorum.
Bu zamana kadar olduğu gibi AK Parti yine AK Parti'ye geçiyor. Çünkü Ee, neden olduğunu siz daha iyi bilirsiniz yani. Herkes daha iyi bilir. Yapılanlar yani her bakımdan başörtüsünden onda yani ne bileyim her şeyi millet halk görmesi lazım.
AK Parti'ye vereceğim. Ben lafa değil icraata bakarım.
C H P. Kökende.
AK Parti'ye. Nedeni hizmet var.
Başka?
Her şey var. Dik duruş var. Daha önce gördük neler yaptıklarını bunların. Milleti nasıl böldüklerini, ayırdıklarını, gerici, yobaz dediklerini Müslümanlara.
Erken seçimde tabii ki AK Parti. AK Parti çünkü her zaman ben AK Parti desteklediğim için AK Parti benim için.
Büyük Birlik Partisi. Rahmetli Muhsin Yazıcı'nın devamlı kişiliğini bildiğimiz için devamlı ondan gidiyoruz inşallah.
AK Parti'ye. İyi yönettikleri için veriyoruz yani.
Neticede gene A K P. İstikrar için. Yani onların da yanlışları var ama istikrar için A K P.
Daha belli bir kararım yok yani. Siyasetçiler gibi biz de kararsızız.
Tabii ki şu anki iktidar partiye. İçin işlerin daha iyi gitmesi için, işleyişin daha iyi ilerlemesi için.
AK Parti. Çünkü koalisyonla bu iş yürümeyeceği belli oldu. Artık tek başına bir hükümetin olması gerek.
AK Parti'ye vereceğim. Başkasından ümit yok. Hepsinin yolu belli. Ben elli yaşındayım. Ee, hiç görmediğim bir düzen, zenginlik, güzellik, huzur, varlık. Bunu da gördüm. Başkasını görmedim ben.
C H P. Cumhuriyetçi Parti, Laik Parti, kadınlara değer veren bir parti.
Oy kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Eşitsizlik, adaletsizlik. Bu yüzden hiçbir partinin yaptığı şeylere ortak olmak istemiyorum. Doğru veya yanlış. Yanlışlarına ortak olmak istemiyorum.
Ben ben de aynı fikirdeyim amcaoğlumla. Yani bera- kararı beraber aldık. Bayağı adaletsizlikler var. Hiçbiri tatmin etmiyor. İnşallah bu sefer kullanmayacağız.
Evet, AK Parti. Ben e, hükümetimi seçmeyi tercih ediyorum şu anda. Neden diyeceksiniz? E, onlara biz bence oy, oy verip e, bir hak tale, hak verdik. Onlar o hakkı yerine getiremediklerine inanıyorum ben. Kendi şahsi fikrim. Çünkü koalisyon bile kurulmadı. Kurmak için de hiç fırsat e, vermediler birbirlerine. Bilmiyorum. Yani sonumuz ne olur onu da bilmiyorum. Pek aydınlık da görmüyorum yani. yedi Haziran'da başkasına oy verdim. Sadece sırf şey vermek için, hani fırsat verelim bakalım bunlar da hani istiyorlar ama ne yapacaklar diye fırsat verdik. Benim gibi çoğu arkadaşım, çoğu e, akrabam, yakınım da böyle düşündü. Böyle yaptık ama yani kötü etmişiz gibi geldi.